Merhabalar arkadaşlar, hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bakmayın üzerimde mont olduğuna, ben şu anda sıcaklığıyla meşhur, güneşe adeta tabancayla ateş edilen bir memlekete gidiyorum. Adana'ya gidiyoruz bugün hep birlikte. Bircan Bali Reis de aramızda olacak. Onun orada küçük bir işi vardı. Dedim ki neden ben de gelmiyorum ve güzelce kebaplarımızı, muzlu sütlerimizi, tostlarımızı yemiyoruz diye e, aniden düşündük ve hadi ben de geliyorum diyerek onun işine dahil oldum. E, şimdi onu almaya gidiyorum. Beraber havalimanına geçeceğiz. Sonra da zaten direkt lezzet şöleni başlayacak. Nerelere gideceğiz, ne yapacağız? Hiçbir planımız ve fikrimiz yok. Her şey yolda şekillenecek. En sevdiğim ve lezzet şöleniyle ve Adana sıcağıyla karşınızda olacağız. Şimdi Bircan Reis'e doğru gidiyorum. Evet, şu anda gördüğünüz gibi biz İstanbul Havalimanı'ndayız.
Neyi gördüler mesela? Beni gördüler mi şu an? Ha? Bir temizli bir şey. Elini silme yani.
Heh.
Bu neymiş ya?
Aa, biz şu anda e, havalimanına giriş yapıyoruz gördüğünüz gibi.
İstanbul Havalimanı'nda öncelikli girişten giriyoruz. Tabii ki de öncelikli gireceğiz.
Hayır.
Nereden girecektik yani?
Yani bizi arkadan mı bizi sokacaklar, dolandıracağız o kadar.
Yok bir de şey Sabiha'ya gidecektim falan.
Üşüyeceğiz bir de. He.
Kapat kapat. <laughs>
Evet, A T M ararken bizi havalimanının tam en sonuna gönderdiler.
Ki öncelikli girişten en baştan girmiştik. <laughs> Sonra öncelikli girişin hiçbir halta yaramadığını gördük.
Evet.
Şimdi A T M'de e, Garanti Bankası yok.
Yani hiçbir faydasını göremedik bu kadar yürüdükten sonra. Vardır.
Şaka mı?
E siz bana yapı krediye koyun, ben size atayım.
Gerçek.
Evet, daha Adana'ya varamadan efendim e, bizim vloglar hız kesmeden <laughs> daha havalimanında devam ediyor. Şöyle buyurun. Evet, ne söylemek istersiniz bu e, G üç G ile ilgili?
Limon G üç G kapımız. Limonata içmek istiyorum.
Evet.
Limonatayı Türk bir Simit Sarayı'nda içiyoruz.
Heh.
E, bu nedenlerini konuşmak istemiyorum. Siyasi girmek istemiyorum.
Yani adında, adında saray olduğu için ben seçtiğimi düşünüyorum.
<laughs> Olabilir. Neden olmasa. Aa, gözlüklere bak bak.
Aa.
Kiryana bak.
Evet, hadi uçağa gitmemiz gerekiyor artık. Lütfen kalkar mısınız? Vakit geldi.
Kimlik gerekiyor mu?
Gerekiyor tabii. Ama size gerekmeyebilir.
Vermiyorum.
Evet, uçağa doğru ilerliyoruz. Üçüncü otobüs olarak geldik. on beş dakika sonra uçağımızın kalkması gerekiyor ama inşallah rötar yemeyiz.
Makyajsız olduğumu hatırlatır mısın?
Ama bu halinize bile bakar mısınız? Allah aşkına bak.
Kötü be.
Evet, onun ekranı benim ekranım.
Amcanın ekranı. Evet, memleketime geldim tabii ki. Adana'dayım. Bu defa Ege'ye de gittim. Ege ilk kez Adana'ya geliyorsun.
Ben ilk kez Adana'ya geliyorum. Çok istiyordum.
Gerçekten benim için geldi.
Evet.
Sadece benim için geldi. Dedi ki sizi yalnız bırakmak istemiyorum dedi.
Bir de kebap.
Ve iner inmez böyle yapıyor. Nerede kebap yiyeceğiz? Dedim gerçekten benim için geldi.
Ben önce şey, önce tost mu yiyeceğim?
Önce diyor Kazım Büfe'ye mi gideceğiz? Önce Kazım Büfe.
Tost.
<laughs> Tost deyip duruyor ya.
Evet, şu anda Adana Havalimanı'na iniş yaptık ve gördüğünüz gibi montlar, her şeyler çıktı. Ee, biz şimdi tostçuya gidiyoruz her şeyden önce.
Şunu tost dersen anlamazlar.
<laughs> Kazım Büfe, Kazım Büfe.
Kazım Büfe. Muzlu süt ve tost.
Muzlu süt ve tost. O, onu yemeden...
Ben nereliyim? Ben nereliyim? Meydan Adana.
Heh.
Şimdi bir de Japonya'ya gitmek çıktı.
Ben Japonya'ya gideyim diyorum. Diyor, ay neden?
Ama niye o kadar yer var? Nice var, Milano var.
Teknoloji. Ben her yere metro ile gitmek istiyorum. Yer altından üstünde uçarak uçarak bir şekilde teknoloji.
Metroyla.
Metro, metrobüsle.
<laughs> Japonya Söğütlü Çeşme metrobüs.
<laughs> Şey şey İstanbul kartla.
Heh.
Japonya'da geçmiyor mu İstanbul kart?
Şimdi İstanbul kartımdan haberi var mı?
<laughs> Geçiyor diyor bu. Dilek, vlogumuza merhaba de.
Niye diyeyim?
<laughs> Neye diyeyim?
Neye merhaba diyeyim? <laughs> Kime ne desek diyecek. Evet, Kazım Büfe'ye gelindi.
Ee, yarın geleceğim. Yarın da bilmiyorum.
Meşhur karışık tostu ve muzlu sütü denenecek şimdi.
Ee,
Yorumlar bittikten sonra yapılacak tabii. Evet, şu anda buranın en meşhur caddelerinden Gazipaşa Caddesi'ndeyiz. Anlatın biraz Adanalı olarak.
en işlek, en işlek caddelerindendir. Mesela şey gibi düşün. İstanbul'daki Nişantaşı gibi düşün.
Evet.
Tabii öyle her köşeden ünlü çıkmaz ama Bircan Bali'ye denk gelebilirsiniz. Eğer uslu bir çocuk olursanız Bircan Bali'ye denk gelebilirsiniz.
Heh. <laughs> Belki onları görebilirsiniz.
Belki görebilirsiniz.
Böyle bir cadde.
Öyle alışverişler falan yapılıyor burada. İşte gördüğünüz gibi takılar, tokalar. Bizim de saat bir buçuk, bir, on iki buçukta randevumuz var.
on ikide.
O saate kadar biraz gezelim istedik.
Heh, peki başka caddeler var mı burada, yoksa en meşhuru burası mı?
Senin vloguna çalışıyorum. Var. En meşhur burası. Atatürk Caddesi var. Reşat Paşa Caddesi var.
Bir takım mağazalar var böyle marka, franchise, dünya markaları.
Ee, şey bulvarı var. Turgut Özal Bulvarı var meşhur. Toros Caddesi var. O biraz aşağıda.
Peki o dünya markalarının olduğu bir şey var mı? Yoksa hep bu konsept mi?
Orada A V M'lerde var. Beymen falan var ama öyle dünya markası çok <laughs> yok gibi bir şey yani. <laughs> Açtım ve dedim ki burada ne oluyor yani mesela neden ben? Ama mesela onun çektiğinizi göremedim ben.
Daha gön şey düzenlemesi yapılıyor.
yirmi yıl oldu. Merhaba.
Drone'la karşılanma hikayenizi mi anlatıyorsunuz?
Evet, bir gün Gaziantep'te drone karşılan sıradan bir gün benim için.
Ya bu basit bir olay bu arada.
Bu basit bir olay tabii.
Daha neler görüldü?
Görmesin Selahattin Bey bu tabii. <laughs> Hayır, çok tatlıydı. Drone'la karşıladılar beni. Ee, şeyde Kazım Büfe'de karşılıyor hep Betül de sağ olsun. Seviyordu. Süt, şey muzlu sütlü.
Muzlu sütle karşılığı drone ve şey arasındaki fark.
Ama sen Betül'ün götürdüğü yerleri bir görsen yemekler.
Tamam, şu göreceğiz işte, tamam.
Daha yeni başlıyor.
Daha yeni başlayalım.
Aa, daha yeni başlıyoruz.
Kadınmış.
Evet, gördüğünüz gibi bir evin balkonunda var, atıyorum altı klima. Yani bu ne demek oluyor? Yani her odada e, klima mevcut, yoksa Çok büyük sıkıntılar yaşanabiliyor.
Gözükmesini istediğiniz herhangi bir alan için, genç gözükmesini istediğiniz herhangi bir alan için kullanabilirsiniz.
Evet, biz şu anda işlemlerimizi, işlerimizi hallettik. Kaburgacı Cabbar, ne kaburgacı Cabbar ayol?
Kaburgacı Yaşar ayol.
Kaburgacı Yaşar Usta'ya gidiyoruz.
Yaşar Usta'ya gidiyoruz ve orada sınırsız hizmet.
Orada bir Kadir Usta'yı bulacakmışız.
Bir de Rıdvan şoför, ay Rıdvan garson şef.
Şey, bir de yürüyerek kırk altı dakikaymış, hadi bari.
Ama arabayla on.
Adana köprü başı, Adana köprü başı, otur saraya karşı, otur saraya karşı. Gel beraber gezelim, gel beraber gezelim, dosta düşmana karşı, dosta düşmana karşı. Vur çapayı çapayı, vur çapayı çapayı, vur kazmayı.
Ay bu çok güzel. Uzaya bunu mu gönderdiniz? Uzaya gitti bakın bu.
E, bu kebabı uzaya göndermişler arkadaşlar.
Düşün, böyle düşün.
E, uzaya gitmiş bir şey yiyoruz şu an.
Yeriz, yeriz.
Yeriz yeriz.
Deneyeceğiz. Bugün yiyeceğiz. Bugün her şeyi yiyeceğiz. Allah'ım. E bunu uzaya gönderirsin tabii.
Hadi buyur. Heh, ben mi gideceğim bir de uzaya?
Hadi. <laughs>
<laughs>
Çok iyi ya.
Hazır mısınız?
Evet. Ha, şimdi...
Kesiyoruz.
Ay çok. Tamam, zaten burada o potansiyel onda var. Daha hiç kimse de yok o.
Evet, şu anda e, kaburgacıdan çıktık.
Kaburgacı Yaşar Usta'dan çıktık.
Yedik.
Katmerci dayıya gideceğiz.
Katmerci dayıda Nutellalı katmer ve süt içeceğiz.
Orada Nutellalı katmer yiyeceğiz. Süt mü var?
Evet, sütle sıfırlıyorsun şeyi, ağzındaki o tadı.
Ben süt içemiyorum.
Ama hı, o zaman neyse bir tane yersin.
Hmm. Şey, sodayla sıfırlarım.
E, tamam. Çok güzeldi kaburgacı Yaşar bu arada.
Bu arada kaburgacı Yaşar her zaman çok güzeldir. Kaburgacı Yaşar'da salatalar da güzeldi.
Aa, nar ekşisi çok güzeldi.
Her şey çok güzel değil miydi?
Şalgam çok güzeldi ama biraz daha acı olabilirdi.
Bir de biberlerde de bir tık acısızlık vardı ama hani çok da zehir zemberek bir şeyler yapmayalım dedik.
Bizim hayatımız zaten acılarla dolu olduğu için biz oradan alıyor.
Mesela. İptal, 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 tövbe kapat şunu, iptal.
Evet, şu anda Seyhan Nehri'ne geldik. Bircan Reis çekimlerini yapacak.
Efendim şu anda Seyhan Nehri'nin üzerindeki o köprüdeyiz, bu geçitteyiz. Seyhan Nehri İstanbul ama Adana'nın e, şey...
Gözüm kapalı fevkalade. Bakayım açık.
Hanımefendi bir şey çekiyoruz. Hanımefendi, hanımefendi vlog çekiyoruz. Ay bu...
Ay gel biz bu tarafa gidelim.
Aa,
Aa, kameranın önünden geçti.
<laughs> Ee, Seyhan Nehri Adana'nın e, öyle nokta atışı imza yerlerinden bir tanesidir. E, hatta Adana'da Seyhan diye bir ilçe de vardır. Burayla bir alakası var mıdır onu bilmiyorum. Ben böyle çekiliyorum, sen böyle bütün derinlemesine al canım. Al, gezelim görelim.
Evet, bici bicilerimiz de geldi. Şimdi tadım testi yapacağız.
<laughs> Bici bici de tadım testi.
Ben bici biciyi sevmedim.
Hı hı.
İçinde gül suyu varmış. Gül suyunu hiç sevmem.
Çık yeme sakın.
Ee, bizden hiç kimse de onu takip etmiyor gibi Evet, duyuyorum.
Yarışmacı arkadaşlara başarılar diliyorum. Yemek isteyen olursa buyurun. Katmerci dayıya gelindi.
Fıstıkzade kesin yensin. Ben burada, ben buradaki çikolatalı görmüştüm, Nutellalı.
Fıstıkzade kadayıf. Çikolatalı vardı.
Nutellalı görmüştüm. Onu kesin yememiz gerekiyor.
Bu künefeleri geç. Ben hiç sevmem.
Künefe istemez. Ay dur. Ay bak.
Katmerler. Dur tamam.
İşte bak.
Şu şu.
Bu. Çikolata.
Peki bu mu? Bu ne? Ha, bunun içi de.
Yok, ben kaymak yiyemem.
Ay ben de istemem. Ben bunu istiyorum.
Sade çikolatalı bu mu? Üzeri çikolatalı. Sade çikolatalı. Üzeri çikolatalı, sade çikolatalı. Fıtı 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 fıtı.
Hay hangisi? Ne demek yani bunlar? Ne demek istiyorsunuz?
Saçmalama. Dur.
Ya bu bir simit e, katmer oluyor ve içinde Nutella var, dışında Nutella var.
Gel aşkım. Ha. Ay Allahu Ekber.
Ben izninizle yiyorum bir adet.
Aa sen bayağı kameradayız. Suratımda görünmüyor ki manyak. Ay ben şu köşesini yiyeceğim.
Ya İnanamayacaksınız bakın.
Şaka yapıyorsun. Ne gibi mesela tarif et.
İçinde, içinde sanki Kinder Bueno var.
Gibi içinde.
Hı.
Kızım Kinder Bueno'nun kendi içi zaten bambaşka. Yiyorum. Hadi bismillah. Ne diyorsun? Kapat, küfür edeceğim. altı saatte nasıl iki buçuk kilo alınır e, vlog?
Ay biz çok yedik. Çok büyük bir katmer çikolatalı olan bizim grupça sayımıza kadar getirmişler porsiyon. Yani çok fena.
Yani ne, ne yaşadım ya? Yaş- yaşadığım en güzel anlardı.
Evet ama çok lezzetli değil miydi?
Ben yaşadığım en güzel anı katmerci dayının katmerini yerken yaşadım.
Evet, dayıyı göremedik ama dayı iyi dayı çıktı. Harika.
Dayı sonuçta annemizin akrabası. Ya ben zarar anne
Yani anne tarafı.
Gazi Paşa'nın orada falan filan.
tarafımız yani.
Tamam, okey.
Evet, şimdi biz havalimanına gidiyoruz.
Mecburen oradan geçeceğim çünkü.
Benim anne tarafım İspanyol ama.
E Gazi Paşa'dan geçeceğim bu durumda.
<laughs> Senin anne tarafın Adanalı mı?
Yok, benimkiler Erzurumlu.
<laughs>
Evet, Adana'ya veda ediyoruz. Hoşça kal Adana.
Evet, biz şu anda uçak sırasındayız. Uçağımızın kapısının açılmasını bekliyoruz.
Uçak almak için sıra bekliyorum.
Ve gerçekten beş kilo aldık muhtemelen ve geri dönüyoruz.
dört saatte beş kilo alınır mı? Toplamda beş kilo almışızdır.
Alınır.
üç sene kilo.
Ben aldım.
Bu da yeni göster. Bunu yaptın mı? Bunu nasıl yaptın?
Nefes alamıyorum. Bir şey yapmama gerek olmadı.
Ben de hiç hiç sıfır.
O yüzden videoyu burada kapatıyorum. Daha fazla rezillik olmasın ve ben görüşmeyelim bence daha.
Kapat. İstanbul'da görüşelim mi? Bu bitti mi?
Bence burada bitsin. Adana'da vlog, Adana'da biter.
<laughs>
Beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı, bildirimleri açmayı unutmayın anam.
Adana'da olan Adana'da kalır.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.